Hiç kimseler.
Tamam git rahat dur.
Niye bak göster. Bırak kudumun seni.
Kaçıyor kaçıyor.
Ben üstüne koyayım ben. Tamam. Şemsiyeyi getir. Kapat onu bak.
Ha indir hadi.
İndir hadi.
Ha indiriyoruz ha.
Ne vuruyorsun lan?
Gelsene lan bu tarafa, kötü oldu.
Bir kalk
Niye kanka?
bak indireceğim, çekiyorsun tamam mı?
Böyle böyle.
Çekiyorum oğlum, kayıttayım zaten.
Tamam bu pers.
Bak ya yırtacaksın ağzını.
İndir indir.
Oğlum bak elini tamam.
Yırtar bak. Yırtar bak.
Oğlum bak tamam. Ya amına çekme tamam. Lan amına çekme tamam.
<laughs> Tamam abi. Oh, işimi kıracaksın.
Tamam bak tamam yeter. <laughs> Bırak vallahi bırak bak.
Tamam.
Gittim bıraksana. Tamam bırak diyoruz git.
Beni sikiyorsun.
Lan dur.